Arkadaşlar merhaba. Bu misilleme sorununu sormuşsunuz bana. Onu ben halledeceğim. Zamanında ben de ruh misilleme yaptım. Fakat sonra pişman oldum çünkü bir ruh misillemesi kitabı 7M 8M Anadolu serverında. Gereksiz buluyorum o kadar paraya bunu perfect yapmayı. Çünkü çok zor geçiyor. Münzeviyle bile zor geçen bir skill. Suikastı yapmayı planlıyorum. Çünkü suikast yere bile atıyorlar yani. Hem de çok ucuz. Eğer satın almaya kalkarsak da 700K bireme rahatlıkla bulabiliyoruz. Bunu şimdi bazı arkadaşlar demiş bunu yaptıysanız geri dönüşü falan yok diye. Yok, öyle bir şey yok. Bunu sıfırlayabiliyorsunuz. Nesne Market'ten 49 epe eğitim dönüşüm parşömenini alıyorsunuz. Bu sayede misillemeyi de güçlendirmeyi de sıfırlıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten misillemeyi P yapmadan güçlendirmeye geçemiyorsunuz. Şimdi bunu sıfırlayacağım. Onu göstereyim size. Nesne Market'te 49 ep arkadaşlar. Eğitim dönüşüm parşömeni. Buna tıklıyoruz. Tüm misilleme ve güçlendirme becerilerini şimdi silinecek. Master becerilerini 17 beceri puanıyla almalısın. Kullanılan beceri puanları yeniden dağıtılabilir. Misilleme ve güçlendirme becerilerini silmek ister misin? Şimdi burada korkmayın. Burada zaten üstüne basa basa diyor ki misilleme ve güçlendirme zaten Nesne Market'te alırken de 7. ve 8. skill'ler için geçerli sadece diyor. Evet'e basıyoruz. Bu işlem geri alınamaz diyor. Evet'e basıyoruz tekrardan. Ve gördüğünüz gibi sıfırlandı arkadaşlar. Burası tertemiz bir şekilde. Elle yapan Anadolu'da bir won. Korkmayın, çekinmeyin yani bir won verirken. Verin bir wonunuzu. Zaman kaybetmeyin en azından. Bir an önce suikast veya işte ne yapmak isterseniz, kurt nefesi mi, kılıç çevirme, parmak darbesi falan filan. Ne yapmak isterseniz o şekilde onun misillemesini ardından kendi skillinizin güçlendirmesini yapın. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa, yararlı olduysa like atmayı, çıkarken de bir abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.